Okul yapımına başlanacaktır. İmece konmuştur, hepsi bu. Ah Gazi dayı, ah! Ama yakındır. Okullardan yetişecek aydın din adamları, İslam'ın üzerine giydirilecek kara urbayı yırtıp dinimizi gerçek kişiliğine kavuşturacaktır. Hele şu adam... Yıkıl çağların gerisindeki karanlık düşünce! Yıkıl!
Adak ağacımızı yıktın! Uğursuz!
Taassubu yıktım! Kör inancı!
Dinimize ters düştün sen! Günahkar!
Dinimize ters düşen, bu ağaca zilleri, çaputları bağlayıp medet umanlarla, onları bu yolda azmettirenlerdir. Bilmez misiniz ki dinimizde put yoktur? Haramdır! Ve sizler, hastayız, işimiz var diye saklanan tembeller! Bilmez misiniz ki bu ağacın kendine bile faydası yoktur? Bakın hepsi yemyeşilken o bir yaprak bile vermemiş. Şimdi bir işe yarayacak. Şimdi kutsal, ulu bir işe yarayacak. Bakın arkadaşlar, ben kaba güce karşıyım. Çünkü öğretmenim. Barış adamıyım. Barış! Barışı belleten, yayan, yaşayan bir adamım. Ben Kuvayi Milliyeciyim. Atatürk'ün askeriyim. Çalışanın yeri yanımda, tembelinki karşımda.
Ha!